Yeni bir bab başlığındayız. Bâbu mâ câe fî kavlihi. Cenab-ı Hakk'ın şu sözünde gelen hususa dair bab başlığı diyor İmam Buhari. Ve huvellezî ersele'r riyâha. Riyahı yani rüzgarları gönderen O'dur. Nuşuran beyne yedey rahmeti. Rahmetinin öncesinde yayarak veya yayılmış olarak gönderen. Ki biz bu ayeti buşran beyne yedey rahmeti olarak okuyoruz. Sadece noktaların yerlerinin değişmesiyle kelime değişiyor. Burada diğer kıraat yazıya düşmüş. Bizim kıraatte ise buşran beyne yedey rahmeti. Rahmeti öncesinde müjde olarak yağmurları gönderen. Bizimki daha yani anlamlı geliyor. Çünkü öncesinde dediği için Cenab-ı Hakk'ın. Rahmeti öncesinde beyne yedey hemen öncesinde müjde olarak yağmurları gönderen O'dur diye. Ala kulli hal diğer rivayette söz konusu ve İmam Buhari'nin sahihinde diğer rivayet e, yer almış başlıkta. Furkan suresi kırk sekizinci ayet. Kasıfen diyor İmam Buhari bab başlığına eklemiş. Yani taksifu kulle şeyin. Yani her şeyi kasf ediyor. Yani rüzgar sertçe gelip esiyor ve estiği bu şeyleri yer yer kırıyor. Kasf böyle bir şey. Bugünkü bombardıman anlamında da kullanılan bir kelime. Kasıfen. Diğer bir kelime yine bu ayete ilişkilendirmiş. Levakiha. Bunlar aynı bağlamda başka yerlerde geçen kelimeler. Yani rüzgar bağlamında. Levakih ise aşılayıcı demek. Yani bu bulutları aşılayıcı olabilir, çiçekleri aşılayıcı olabilir, rüzgarları aşılayıcı olarak gönderen Cenab-ı Hak diyor. Ama neyi aşıladığına dair bunları sayıp tadat etmiyor. O bakımdan bu esintiden tut rüzgarın en sert haline kadar havadaki değişimler böyle bir aşılama görevi görüyor. Bugün için de böyledir. Ama o günden Cenab-ı Hak bize haber veriyor. Levakiha. Melakiha mulkihaten diye İmam Buhari yani aşılayıcı olarak ifade etmiş. Bir başka yine rüzgar kapsamında Kur'an'da geçen bir husus. İ'sar.
İ'sar, Bakara iki yüz altmış altıda geçen bir kelime. Rihun, bu da bir rüzgar. Asifun, tabi şiddetle esiyor. Tehubbu minel ardı ile sema. Bu bildiğimiz normal karşıdan gelen böyle esen rüzgar değil de yerle gök arasında dikey gelişen bir rüzgar. Hortum. Tehubbu minel ardı ile sema. Yerden göğe doğru. Ke'amudin, böyle bir direk gibi. Görüntüsü de öyle. Ve bunun ayette Cenab-ı Hakk'ın bahsettiği versiyonunda fihi narun. İçinde ateş de var. Ve bildiğimiz kadarıyla o coğrafyada hiç yok. Yani hele ateşli olan versiyonu. Yani Resulullah'ın yaşadığı coğrafyada. Ve dünyada da çok az ender. İlk defa bilmem hangi yılda görüntülenebilmiş. İçine alev alıp yükselen hortum. Bu kez alevli hortuma dönüşüyor. Cenab-ı Hak dedi ki: "Eyeveddu ahadukum en tekuna lehu cennetun min nahilin ve a'nabin tecri min tahtiha el-enhar fe asabaha i'sarun." Arada diyor ki وَلَهُ ذُرِّيَّةٌ ضُعَفَا. Böyle cenneti var, yani bahçesi var, güzel güzel yemişleri var, mahsulleri var. Ve bir de çelimsiz zürriyeti var. Yani bebe yaşta küçücük çocukları var. Tam bu dönemindeyken kendisi de yaşlı. فَأَصَابَهَا اِعْصَارٌ ف۪يهِ نَارٌ. İçinde ateş olan bir hortum geldi geçti. فَاحْتَرَقَتْ. Yandı, küle döndü. İster mi biriniz böyle bir durumda kalmayı? Tam gözü geride kalma dedikleri vaziyet bu. Yani bir bahçe vardı. Çocuklar senden sonra onunla bir şekilde ihtiyaçlarını giderirlerdi. Bununla sen kendini avuta dururken Allah Azze ve Celle bir i'sar gönderdi, onu da ortadan kaldırdı. Sen hayattan ayrılmak üzeresin, geride bu küçücük yavrular tam gözün, gözü geride kalma vaziyeti. Cenab-ı Hak bu tarif üzerinden biz kullarını düşündürtüyor. اَيَوَدُّ أَحَدُكُمْ. Hiç böyle arzu edeceğiniz bir şey mi? Değil. O zaman tam da aynı şeyi yapmayın. Yani bundan daha çaresiz bir durum ile ne kendinizi ne çocuklarınızı baş başa bırakmayın. Çünkü kişinin dünyadan eğer ahirete dönük yatırımı yok ise dünyadan ayrılışı en çaresiz tarafa, çünkü bütün irade kalkıyor, bütün yetkileriniz geri alınıyor ve hiç de yanınızda bir şey götürememişsiniz. Çaresizliğin dibi.
Bunu çocuklara miras bırakmışsınız. Aynı durumda onlar kalıyor. Onları öteye dair bir yatırımla yetiştirmemişsiniz. Öteye dair yolculuklarında onları hazırlıklı kılmamışsınız. Ve onlar da tam bir çaresizlikle diğer tarafa hiç yanlarında bir şey götüremeden gidiyorlar. Arzu edeceğiniz bir şey mi? Asla değil. Çünkü hep tedarikli olmayı arzu ediyorsunuz. Hep hazırlıklı olmayı arzu ediyorsunuz. Babadan oğula hep hazırlıklı onları hayata bırakmayı arzu ediyorsunuz. Ama aynı çocuklarınızı geçici olan sürece hazırlıklı bırakmak hususunda bu kadar temkinliyken kalıcı olan sürece, tabirimi caiz görün, cascavlak böyle. Tam bir çaresizlikle bırakıyor. Öteye dair hiçbir yatırım yapacak araçları onlara öğretmiyorsunuz. Veya böylesi bir kaygınız yok. Mesleği olsun diyorsunuz, işi olsun, akarı olsun, geliri olsun. Hayatta maskara olmasın, şuna buna muhtaç olmasın. Bütün onları yetiştirmedeki motivasyonunuzu bunun üzerine kuruyorsunuz. Sonra onlar, siz onları bırakıp ayrıldıktan sonra onların esas geleceklerine dair hiçbir hazırlığı olmuyor. Veya en azından siz üzerinize düşeni yapmamış oluyorsunuz. Bu ayet-i kerimedeki geçen içinde ateş olan i'sar, ansızın bütün hasılatı ortadan kaldıran, bütün birikimi yok eden bir şey. Böyle geliyor yürürcesine, içinde ateş var, üzerinden geçtiği yeri an itibariyle yakıyor. Geçtikten sonra küle çeviriyor. O kadar hızlı bir oksijen sirkülasyonu yapıyor. Yanmayı o kadar güçlü gerçekleştiriyor ki tüketiyor o geçtiği yeri, bitiriyor. Allah Azze ve Celle emeklerin bu denli ansızın zayi olduğu bir örnek üzerinden koca bir ömrü çocuklara kazanım olarak bırakmış kimselerin aslında bıraktıkları şeylerin onlar açısından bir anlık bir e, kayıp ile son bulabileceğini düşündürtüyor Cenab-ı Hak. Halbuki Allah'ın katına gönderilecek yatırımlar, Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıkılacak gün için yapılan hazırlıklar, bunlar kalıcıdır. وَالْبَاقِيَاتُ الصَّالِحَاتُ خَيْرٌ عِنْدَ رَبِّكَ ثَوَابًا. Kalıcı olan salih ameller Rabbin katında sonuç ve mahsul vermesi bakımından daha hayırlıdır. Kalıcı, daha nitelikli, daha değerli.
Yaşanan bir doğa olayı üzerinden dünya ve ahiret büyüklüklerinin mukayese edildiği ve duygularımızın da içine, işin içine katılarak bizi tefekküre ve düşünceye sevk eden Allah Azze ve Celle'ye hamdolsun. Bir başka kelime, İmam Buhari bu yaşanan e, Allah Azze ve Celle'nin yarattığı ve yaratılışta var olan, sıklıkla karşılaştığımız ama Kur'an bağlamlarında farklı farklı kelimelerle farklı biçimlerine işaret edilen kelimeleri burada toplayıp dikkatimize sunuyor. Bak her yerde ayrı bir kelime kullanıyor. Rüzgar deyip hepsine geçme. Farklı fonksiyonları var. Bu fonksiyonların farklı hayata karşılık gelen yanları var. Burada bir, bir dünya ilimler var ve bunlar o ilimleri en doğru ifade eden kelimeler. Şimdi sırrun demiş. Sır, Ali İmran yüz on yedide berdun demekmiş. Ama tam da berdun olsa Cenab-ı Hak ona berdun derdi. Demek ki sırrun o soğukluğu ifade eden o diğer kelimenin nüans farkları da dikkate alındığındaki esas anlamı tam da yaşanan olayda, yani o rüzgardaki soğukluğu daha doğru tanımlıyor. Sırrun, soğuk bir rüzgar bu. Ki o esti mi o soğukluğuyla birlikte bıçak gibi keser. Normal soğukluğu aratır yani. Hava çok daha soğuk olsa ama esmeksizin dersiniz. Bundan daha az zarar verir. Fakat o soğuk ve rüzgar haline dönüşmesi, Cenab-ı Hak bununla geçmiş kavimlerden birini helak ettiği ifadede geçiyordu. Hatırlayamadım şu anda. Son kelime nuşuran. Nuşur, yukarıdaki ayette geçen bizim e, buşran diye bildiğimiz, onu da muteferrikaten, yani ayrık, ayrılmış olarak rüzgarları ayrı ayrı kollardan gönderen gibi bir ifadeyle bab başlığında bu kelimeleri toplayıp Bed'ul Halk, yaratılışın başlangıcı ana başlığı altında önümüze koyan İmam Buhari bizi bunları anlamaya davet ediyor.
üç bin otuz üç nolu hadisteyiz. Haddesena Ademu, bize Adem anlattı. Kâle, dedi ki, Haddesena Şu'betu, bize Şube anlattı. Anil Hakemi, o da El-Hakem'den. An Mücahid'in, o da Mücahid'den. An İbni Abbas'in, o da İbni Abbas'tan. Radıyallahu anhuma. Allah her ikisinden razı olsun. Anin Nebi sallallahu aleyhi ve selleme. O da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den. Kâle, buyurdu ki, Nusirtu bis sabah. Ben sabah ile destek olundum. Yani sabah rüzgarı ile Allah Azze ve Celle Resulüne nusrette bulundu. Ya eyyühellezine amenu uzkuru ni'metallahi aleykum iz ca'atkum cunudun. Allah'ın sizin üzerinize olan nimetini hatırlayın. Hani üzerinize ordular gelmişti. فَاَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ رِيحًا. Biz de onların üzerine bir rüzgar gönderdik. وَجُنُودًا لَمْ تَرَوْهَا. Ve görmediğiniz ordular gönderdik. Diyen Allah Azze ve Celle nasıl rüzgar ile Resulullah'a yardım ettiğini ayette ifade ediyor. Resulullah da burada sabah rüzgarıyla ben yardım gördüm Cenab-ı Hak'tan. Ve uhliket adun. Ad kavmi ise biddebur, debur rüzgarıyla helak edildiler demiş. Salat ve selam üzerine olsun. Aynı rüzgar, Cenab-ı Hak isterse onunla peygamberine yardım ediyor, isterse mücrim bir kavmi helak ediyor. İsterse bir başka peygamberinin emrine verip وَلِسُلَيْمَانَ الرِّيحَ عَاصِفَةً تَجْرِي بِأَمْرِهِ. Süleyman'a da rüzgarı verdik. Asifa, o şiddetli esintiyi tecri bi emrihi, emriyle koşturuyor. Hazreti Süleyman'ın emriyle esiyor. Belki üzerine alıyor, gezdiriyor, bilmiyoruz. Yani rüzgar sadece bir yeri hedefleyip orayı bombardıman da edebilir, bir şeyi özellikle kaldırabilir. Eğer onun emrine verilmişse tecribi emrihi ruhaen haythu asab diyor Allah Azze ve Celle. Peki üç bin otuz dört nolu. Bak ruha var orada. İmam Buhari ruhayı buraya koymamış.
üç bin otuz dörtteyiz. Haddesena Mekki ibn İbrahim'e. Bize Mekki bin İbrahim anlattı diyor İmam Buhari. Hocası da diyor ki Haddesena ibn Cüreyc'in, bize İbn Cüreyc anlattı. An Ata'in, o da Ata'dan, an Aişe'te, o da Ayşe'den radıyallahu anha. Allah kendisinden razı olsun. Kalet, demiş ki annemiz, kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve selleme. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İzâ ra'a mahileten, eğer ki bir <coughs> yağmur bulutu görse veya normal böyle açık renkli bulut değil de yani karaltılı bulut görse, dolu dolu böyle, fissemâi, gökte, akbele ve adbara, girer çıkardı. Giriyor, çıkıyor, bakıyor, giriyor, çıkıyor, bakıyor. Bir telaş hali. Ve dakhala ve haraca, İçeri girer, çıkar, başını kaldırır, bakar, tekrar başını indirir. Bir hareketlilik sarardı Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ve hatta وَتَغَيَّرَ وَجْهُهُ, yüzü değişirdi. Yani iyi manada değil, böyle tedirginlik ifadesi yüzüne vururdu. Hani böyle benze atardı dedikleri kabilden belki. Bu ne zamana kadar? فَاِذَا أَمْطَرَتْ, ta ki o bulut yağmur yağdırıncaya kadar. فَاِذَا أَمْطَرَتِ السَّمَاءُ, gök yağmaya başlarsa سُرِّيَ عَنْهُ, o zaman üzerindeki bu sıkıntı, bu telaş kalkardı, rahatlardı. Yani demek ki yağmurmuş dercesine. فَعَرَّفَتْهُ عَائِشَةُ. Hazreti Ayşe bir gün ona bu durumu sordu. Yani bunun işin aslı özü nedir? Çünkü bunu bir kerecik yapmıyor. Kânen nebiyyü. Hep böyle yapardı. Yani karaltı şehre yaklaştığında, ki oralarda böyle sık sık olmuyor zaten bu.
Baktı ki bulut geliyor uzaktan, karaltılı bir bulut şehre doğru. Allah'ın Resulü çıkar bakar, onu karşılar, içeri girer, biraz bir süre sonra bir daha çıkar, bize mi doğru geliyor, yönünü değiştirdi mi? Bir daha bakar. Bunu sordum kendisine. فَعَرَّفَتْهُ عَائِشَةُ ذَٰلِكَ. Normal değil çünkü. Sormuş Hazreti Ayşe ona. فَقَالَ النَّبِيُّ sallallahu aleyhi ve sellem. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem cevaben buyurmuş ki: مَا أَدْرِي لَعَلَّهُ كَمَا قَالَ قَوْمٌ. Yani bilemem ki belki Cenab-ı Hakk'ın şu kavimle ilgili söylediği durumdaki gibi olabilir. فَلَمَّا رَأَوْهُ عَارِضًا مُسْتَقْبِلَ أَوْدِيَتِهِمْ. Ne vakit ki onlar baktılar ki bir karaltı, bulut yani. مُسْتَقْبِلَ أَوْدِيَتِهِمْ. Onların vadilerine doğru yol alıyor. قَالُوا هَذَا عَارِضٌ مُمْطِرُنَا. Dediler ki o bu bize yağmur getiriyor. Ama işin aslı öyle çıkmadı. Bel huve mesta'celtum bihi rihun fiha azabun elim. Hayır, o acele edip durduğunuz, içinde elim bir azap olan bir rüzgar. Dolayısıyla Allah'ın Resulü diyor ki bilemem, belki öyle bir şey geliyor başımıza. Yani nasıl emin olayım diyor. İşte bu kulun Cenab-ı Hakk'a karşı duruşu. وَالَّذ۪ينَ هُمْ مِنْ عَذَابِ رَبِّهِمْ مُشْفِقُونَ. Cenab-ı Hak müminleri tarif ederken onlar Cenab-ı Hakk'ın azabından müşfik, yani oldu olacak bir azap gönderebilir başımıza diye korku halindedirler. Tersi nedir bunun? Emin yani Cenab-ı Hak bize azap göndermez. Hatta bazısı yani gönderse bile geri gönderiyor. Durduruyor, önünü kesiyor. Onlar artık çok ileri bir kavim. Yani Resulullah'ın hani diyor ya Sidretül Münteha'ya geldim. Cibril dedi ki yani Hazreti Resul buradan sonra kaldı. Ama sen yürü dedi. Tabi ortam yıkılıyor. Çünkü birazdan Resulullah'ı da geçecek. Bu tür batıl söylemleri bir tarafa bırakırsak eğer, olması gereken inne azâbe rabbika gayru ma'mun. Senin Rabbinin azabından emin olunmaz. Hiç kimse kendisini bundan güvencede saymaz. Kim sayar?
Kafirler. Onlar umursamazlar. Cenab-ı Hakk'ın azabından yana herhangi bir tedirginlik duymazlar. Rahattırlar ama iman sahibi olanlar bildikleri için kendi eksikliklerini, yetersizliklerini Allah Azze ve Celle'nin hışımına uğramaktan tedirgin olarak yaşarlar. Resulullah وَلَا نَأْمَنُ مِنْ سَخَطِ الرَّبِّ buyurdu. Biz Cenab-ı Hakk'ın hışımından yani emin olamayız. O yüzden hep ürperti halindeyiz ve istiğfar halindeyiz. Resulullah sürekli istiğfar ediyordu. O yüzden Cenab-ı Hak yani sen böyle istiğfar edip durduğun zaman Allah onlara azap etmez. وَمَا كَانَ اللّٰهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ. Böyle istiğfar edip duruyorsun. Senden sonra da onlar istiğfar ede dururlarsa Allah onlara da azap etmez. وَمَا كَانَ اللّٰهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ. İstiğfar bu ürpertinin ürettiği bir şey. Şimdi bizde niçin istiğfar yok anlaşılıyor. Çünkü o ürperti yok. Kendimizi iyi bir noktada bellediğimizden bu şeytani bir vehim. Cenab-ı Hakk'ın azap edeceği, bak sokakta bir dünya insanlar var. Kabilinden bakıyoruz. Kendimizi kurtarılmış bir tarafta sayıyoruz. Korkarım ki bu bizi daha beter bir duruma düşürebilir. Çünkü emn duygusu da küfre yakındır. Kişinin Cenab-ı Hakk'a karşı kendisini iyi, ameline güven duyması, yani ameline güven duyup böylesi bir emne gireceğine günahkar olup Cenab-ı Hakk'ın rahmetine mustar olmak daha iyidir. Günahkar olduğunu bile bile, mağfiret dileye dileye, o daha mütevazi bir duruş. Ama biz kendimizi namazlarımızla, işte belli bir tırnak içinde dindarlığımızla iyi tarafta görüp sözüm ona başkalarını günahkar e, sayarak sıkıntı onlar için söz konusu bize yani. Hatta bazısı şöyle de diyor, yani bunlar varken bize cehennemde yer kalmaz kabilinden veya bizi Cenab-ı Hak cennete koymayacaksa o zaman geri kimi koyacak? Bunların hepsi bu tür söylemde bulunan veya söylemese de arka planda böyle düşünen, tasavvuru böyle olanları inanın daha beter bir duruma sürükler. Daha korkunç bir girdabın içerisine e, çekebilir. Resulullah örneğinde gördüğünüz bu manzara abartılı bir manzara değildir. Cenab-ı Hakk'ın müminleri tarif ettiği normal bir şeydir. Dolayısıyla bunu Madem Resulullah ki zellelerinden gayrı, yani bizimle kıyaslandığında günahı yok denecek yani bizimle kıyasladığımızda. Ama o zelleleri de olsa Cenab-ı Hak onlara zunub diyor makamı dolayısıyla. Ufacık şeyleri Cenab-ı Hak onlara büyük sayıyor. Ama buna rağmen, ufacık olmasına rağmen Resulullah'ın şu telaşına bakınız. Başında bulunduğu o toplum adına girip çıkıp girip çıkıp yani azap mı geliyor yoksa diye endişe etmesine bakınız. Bunu bir kerecik değil, hep böyleydi diyen annemizin ifadesinden anlıyoruz. Kânen nebiyyü izâ ra'a mahîleten fis-semâi. İşte tevazunun bu doruk noktası aynı zamanda inni la ahşâkum ve etqâkum ilallah. Allah'tan en çok sakınanınız ve en muttaki olanınız. O böyle oluyor. Takvanın doruğu burası. Yoksa melekleri döven, ötekini e, hükmü değiştiren, Allah Azze ve Celle'ye kızan, naz çeken, ne bileyim, Allah'ın onlara ilişmediğini düşündürttüğü, Cenab-ı Hakk'a karşı korkusuz bir tavır, söylem ve yaklaşımların tamamı bundan fersah fersah uzaktır.
Hocam, tarih, tarih değişiyor ama o bakış açısı, söylediğiniz bakış açısı galiba hiç değişmiyor.
İnni, buyurun efendim.
Yani hani o ekinleri olan bir insan vardı, Rabbim onun kıssasını vermişti hani, pardon. Hani o e, tarlaları olan, ekinleri olan vardı. İşte benim ekinime bir şey olmaz. Ben de ölsem de eğer öbür dünyada bir hayat varsa bana Allah muhakkak ki orada da üstün bir yer verecektir diye söylenen bakış açısı. Günümüzde de mesela bakıyorsun o gibi, o tarz bazı insanlarla konuşuyoruz mesela. Öleceksek de bu dünyada Allah bize nasıl nimet verdiyse öbür dünyada da verecektir. Bak, bakış tarzıyla yaklaşıyorlar. Yani genelde bunu da hala bu devirde de görebiliyoruz. Aynı Kur'an'da yazdığı gibi hocam. Yani söylediğiniz bakış açısı tarih değişse de hiç değişmiyor.
Evet. Evet, evet teşekkür ederim katkınız için. Peki devam edelim. Kânen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Okuduk burayı. فَعَرَّفَتْهُ فَعَرَّفَتْهُ Aişetu. Sormuş Hazreti Ayşe ona. فَقَالَ النَّبِيُّ sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Peygamber de مَا أَدْرِي, bilmem ki. لَعَلَّهُ, belki şöyledir diyor. Burası da önemli. Allah'ın Resulü bilmem ki diyor. Tıpkı مَا أَدْرِي مَا يُفْعَلُ بِي وَلَا بِكُمْ. Bana ne yapılır, size ne yapılır? Orada da مَا أَدْرِي diyor, bilmem. Bunlar Allah'ın hükmü çünkü.
Hüküm verdiğinde huzurda öğreneceğiz. Cenab-ı Hakk'ın hükmü, hüküm ona ait. Kulları arasındaki sözü o söyleyecek. قُلِ اللّٰهُمَّ مَالِكَ الْمُلْكِ عَالِمَ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ أَنْتَ تَحْكُمُ بَيْنَ عِبَادِكَ. Yoksa bilen, hatta hükmü önden o başkalarına vaat eden, dağıtan bir yaklaşım içerisinde değil, daha dünyadayken gelecek bir azabın, az, gelecek gelen bir bulutun azap mı yoksa yağmur mu olması hususunda ki bilgisizliğine dayalı olarak yaşadığı panik halini resmediyor Hazreti Ayşe radıyallahu anha bize. Allah'ın Resulü kulluktaki tevazusu nerede? Bizim kulluktaki tevazumuz nerede? Öğreneceğimiz çok şey var. Böylece bu bab, yani beş nolu bab altındaki bu yegane hadisi de okumuş olduk. Akulu kavli hâzâ ve estağfirullahal azîme li ve lekum ve lisâiril mu'minin.